Ben hiç böyle olmadım. Bu saçmalıyorum değil mi şu an? Ha?
Yok, hayır, saçmalamıyorsun.
Şu an bayağı saçmalıyorum. Seni tanımamama rağmen böyle saçmalıyorum bence.
Hayır.
Ha?
Saçmalamıyorsun.
Saçmalıyorum. Neden?
Çünkü sen robot değilsin. Arada bir herkes gardını düşürebilir. Ne var ki bunda? Bunda hiçbir problem yok. Bak, sen sadece kötü bir gün geçirdin. Tamam mı? Bunda hiçbir sorun yok. Hadi sen şimdi biraz yat şöyle. Hadi uyumaya mı çalışsan biraz? Şöyle şuraya yatsan mı? Ha? Gel uzan biraz. Hadi sen şimdi biraz yat, tamam mı? Ben de gidiyorum. Bir şey olursa haber ver gel.
Bugünlerde bir şeyler oluyor bana. Acep neden?